Ellerimize tutuşturulan broşürlerde şunları görüyoruz.
Evet, bravo.
Şöyle it, çek. İnsanların postürü şuna gitme eğiliminde. Yani şu şekilde bakın. Şöyle başı öne gitme ve omuzlar öne gitme eğiliminde değil mi? Hepimizin.
Evet, doğru.
Hepimizin postürü buna gidiyor. Neden? Çünkü masa başı hayat, cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar. Siz masaj yaptırayım diyorsunuz ya. Masaj yapınca ne olur? Dolaşım artar. Bu da sırtınızdaki dolaşımı arttırıyor.
Evet. Aa, tamam.
Asla korkulacak bir hastalık değil. Yani asla boyun düzleşmesinden kimse korkmasın. Boyun ve sırt bölgesindeki ağrıların yüzde doksanından fazlası psikosomatiktir.
Yataktan kalkıyor. Direkt bilgisayarın başına geçiyor.
Bilgisayar başında.
Bütün gün bilgisayarın başında. Bazen evden dışarı çıkmadığı bir gün bile oluyor herhalde.
Hepsinin şu postürü oluşmuş.
Evet.
Hepsinde kamburluk var, hepsinde obezite sorunu var. Ve bu çocuklar otuz yaşına, kırk yaşına geldiklerinde çok sağlıksız bir nesil ortaya çıkacak. Yastıksız yattığımızda eğer ağrımız oluyorsa o zaman sıkıntı.
Ne olmuyor?
Ee, nasıl yastıkta yatmalıyız diyebiliriz burada. Boyun ve sırt için en çok, hani öncelikle şunu anlatmak istiyorum. En çok piyasada gördüğümüz ya da ellerimize tutuşturulan broşürlerde şunları görüyoruz.
Evet, bravo.
Şöyle it, çek.
Doğru, evet.
Tamamen yanlış.
Gerçekten mi? Aa.
Ben bunu söylediğim zaman e, biraz bana kızıyorlar ama bakın. Ma- mantıken şöyle söyleyelim.
Direnç uyguluyor. Öyle bir şey vardır değil mi? Böyle böyle yapın, direnç uygulayın kafanıza.
İnsanların, insanların en çok neresi kasılıyor boyunda?
Evet. Evet, bütün spor merkezlerine falan da yaptırırlar aslında.
Evet. Buraları kasılıyor değil mi?
Evet.
Üst omuz kasları.
Evet.
Şimdi siz şunu yaptığınız zaman, bakın ittiğiniz zaman o kasılmış kası daha da kasıyorsunuz.
Ha.
Kasılmış kası kastığınız zaman o zaman e, boyun omurgalarındaki yükü arttırıyorsunuz. Binen yükü iyice arttırıyorsunuz. Yani zaten sıkışmış omurgayı siz bunu yaparak iyice sıkıştırarak ne oluyor bu sefer?
Tamam, peki.
Disk içi basınç artıyor. Bir süre sonra hasta doktora gidiyor, diyor ki ben egzersizleri yaptım ama ağrım arttı.
Hmm. Çünkü yanlış egzersiz yap.
O zaman diyor olmuyor, biz seni ameliyat edelim. Şimdi burada neler yapılmalı onu, onu anlatayım.
Nedir? Buyurun.
Öncelikle insanların postürü şuna gitme eğiliminde. Yani şu şekilde bakın. Şöyle başı öne gitme ve omuzlar öne gitme eğiliminde değil mi? Hepimizin.
Evet, doğru.
Hepimizin postürü buna gidiyor. Neden? Çünkü masa başı hayat, cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar bize bunu sağlıyor. Biz egzersiz bütünlemesi olarak şunu öneriyoruz. Öncelikle bizim şu postürden insanları kurtarmamız lazım. Yani onun için de ne yapacağız? Dik durmayı, alış, yani boynu nötral pozisyon, normal pozisyona alacağız. Ellerinizi arkada birleştirin. Bakın ne kadar e, bunu şu an mesela bu stüdyoda, ben şu an ceketle biraz zorlandım, evet. Stüdyoda mesela çoğu arkadaşımız denesin. Hepsinin boynu sırtı ağrıyacak.
Bu hareketi yaptığımda mı?
Evet, bunu yaptıklarında zor duracaklar burada. Sonra buradayken bakın açıyorum, kapatıyorum.
Ayaktayız bu arada arkadaşlar. Oturarak yapan arkadaşlarımız var. Ben onları da uyarayım da.
Boynu, boynu normal pozisyona tutarken bakın açıyorum, kapatıyorum.
Ha, tamam. Ha, tamam. Evet.
Siz de deneyin bakın.
Buradayken şu an ne hissediyorsunuz?
Sıkıntım yok.
Sizde olmaz tabii.
Ben...
Siz düzenli spor yapan e, ve postürü düzgün birisisiniz.
<laughs> Evet.
Evet. Ama mesela normal e, standart böyle sedanter dediğimiz spor yapmayan insanların hepsi bunda zorlanacak.
Hmm. Ya öyle mi? Tamam peki.
Bunu ilk başta böyle desteksiz yapmak istemezlerlerse sırtlarını duvara dayayıp duvarda başını da dayayıp bu şekilde kalkıp inmeyi yapabilir. Kolunu kaldırıp indirmeyi. Bu şekilde. Bu birincisi. Bir diğerinde yine burada dik duruş pozisyonunu alıp şöyle mesela burada kolları yukarı kaldırıyorum. Bakın avuçlarım yukarıya baktı.
Hı hı.
İndirirken avuçlarımı geriye çevirip alıyorum. Burada yine boynumu koruyorum. Bu ne yapıyor biliyor musunuz şu an?
Hı.
Siz masaj yaptırayım diyorsunuz ya. Masaj yapınca ne olur? Dolaşım artar. Bu da sırtınızdaki dolaşımı artırıyor.
Evet. Ha, tamam, okey, süper.
Bakın şu an kürek kemiğiniz aşağı iniyor, yukarı.
Evet, aynen.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Kürek kemiği dolaşımı arttırıyoruz.
Evet.
Sadece bu iki hareket bile bakın. Sadece bu iki hareket bile boynunuzdaki baskıyı alacak.
Hı hı.
Ve doğru duruşu öğretecek. Ofis çalışanları çok rahat yapabilir. Evde insanlar çok rahat yapabilir. Biraz iş ilerledikten sonra, biraz daha kendilerini güçlü hissettikten sonra bu egzersiz bantlarını alıp yine bu şekilde elinde bant varmış gibi düşünüp şu şekilde açıp kapatabilirler. Bu egzersizleri yaparak hafif streçler ekleyebiliriz bu şekilde.
Hı.
Ama streç yaparken, yani germe yaparken de asla ve asla hiçbir yerimiz ağrımayacak. Yani şimdi hastalara dok...
Ağrının üzerine gitmeyin manasında mı söylüyorsunuz?
Evet, egzersiz yaparken kesinlikle insanlar acı çekmemeli.
Tamam. Hı.
Özellikle bakın bunu bundan örnek vereyim. Bunu veriyorlar. Sonra hasta bunu yapıyor, acıyor ama yapayım diyor. Doktor verdi diyor. Aslında orada baskıyı arttırıyor, belki de fıtığını patlatıyor.
Hı hı.
Boyun düzleşmesi dediğimiz olay buradaki omurgaların hareketsiz kalması sonucu buradaki lordozun azalması.
Hı.
Yani buranın düz olması. Asla korkulacak bir durumu yok. Asla ameliyatlık bir durumu yok bunun. İnsanlar mesela çoğu kişinin yani yüzde doksanı yapılan bilimsel araştırmalardır. Bunlar benim kendi söylemlerim değildir. Makalelerle konuşuyorum. Boyun ve sırt bölgesindeki ağrıların yüzde doksanından fazlası psikosomatiktir.
Hı.
Gerginlik kaynaklıdır. Yani bu şu demek değil, senin psikolojin bozuk, boynun ondan ağrıyor demek değil. Yaşadığımız hayat, sosyal çevre bile bunu etkiler.
Hı hı.
Mesela bir insanın en az yedi tane arkadaşı olması lazım diyorlar. yedi tane sohbet edebileceği, derdini paylaşabileceği yedi tane arkadaşı varsa bir insan mutludur diyor.
Hı.
İşte ailesel bağlar etkiliyor ağrıyı. Çevresel faktörler etkiliyor, çalışma şartları etkiliyor, yediği içtiği etkiliyor. Bunların hepsi etkiliyor. Boyun düzleşmesine geldiğimiz zamansa kişinin hareketsiz hayatı, egzersiz yapmayışı, sürekli masa başı bilgisayara bakışı ya da başka bir sebep, yani yanlış postür, yüzüstü yatarken mesela kollar öndeyken, e, herkes test edebilir evde, kolları öne koyup geri kalkma beş üzerinden beş değeridir sırt kasları için, ben kalkamıyordum.
Aa.
Elleri enseye aldım, bu dört kuvvetidir. Bunu da kalkamıyordum geriye. Sırt kaslarım o kadar zayıfmış.
Hı hı.
Sadece kolları geriye aldığımda kalkabiliyordum. O da üç kuvveti beş üzerinden.
A!
Pilates'e başladım. Sırt egzersizleri yaptım sürekli. Yine bilgisayar oynadım, hiçbir şey olmadı.
Hımm.
Yani burada demek istediğimiz olay, boyun düzleşmeniz var diye korkmayın. Biz size şimdi birkaç tane basit egzersiz de göstereceğiz. Ee, korkulacak bir durum değil. Buranın hareketliliğini arttırırsak, sırt kaslarını güçlendirirsek bir havlu alabiliriz. Bu havluyu şöyle ince bir rulo olacak şekilde ince bir katlıyoruz. Bunu böyle boynumuza, ense kısmına koyuyoruz. Herhangi bir yere boynunuzda fark etmiyor. Şu şekilde geriye doğru alıyorsunuz. Çok basit bir şey bu. Bunu yaparken tek ricam, özellikle vertigosu olanlar, baş dönmesi olan kişiler bunu ayakta yapmasınlar. Otururken yapsınlar ve yaptıkları zaman başları dönerse yapmasınlar lütfen. Baş dönmesini istemiyoruz burada. Herhangi bir riski yok bu egzersizin. on kez, iki set, üç set sabah akşam bunu yapabilirler mesela. Burada e, boynumuzu şu şekilde mesela sola çevirip geriye alıp bir on on beş saniye bekliyoruz. Bakın dikkat ederseniz yaptığım egzersizlerin hepsinin amacı omurgayı esnetmek. Sonra aynı şekilde diğer tarafa alıp bekletiyoruz. on on beş saniye. Bunlar omurgayı hareketlendirmek için. Aynı şekilde bu şekilde germelerinizi yapabilirsiniz. Her gün. Her bir germede en az yirmi saniye beklemenizi istiyorum. Ben şu an hızlı gösteriyorum. Bir diğeri özellikle bu sırtı güçlendirmek için. Çok zayıfsa sırt kaslarınız, mesela şunu yapmaya çalışın. Burada ellerinizi değdirmemeye çalışın. Ellerinizi değdirmemeye çalışırsanız burada bakın çoğu kişi zorlanabilir. İlk başta elleriniz duvardayken sırtınızı duvara dayayarak bu şekilde kaldırıp indirebilirsiniz. Bunu çok kolay yaptıktan sonra da burada bu şekilde boynu dik tutarken açma kapama. Şu an üst sırtın kasıldığını görüyorsunuzdur. Ve daha sonra bu da size kolay gelmeye başladıktan sonra elinize bir bant alıp bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Bant şart değil, evde yoksa bir lastik de alıp yapabilirsiniz.
Yani evden çalışıyor, eee, pek çok insan şirkete tekrar geri çağrılmadıkları için.
Hı hı.
Eee, iyice alışılmış durumda, yanlış mıyım? Yataktan kalkıyor, Direkt bilgisayarın başına geçiyor.
Bilgisayar başında.
Bütün gün bilgisayarın başında, bazen evden dışarı çıkmadığı bir gün bile oluyor herhalde ya da birkaç gün bile oluyor. Aslında öyle bir şey olduğu zaman da tabii ki bizim bu bahsettiğimiz ağrıların daha da fazlalaştığı bir sisteme giriş yapılıyor herhalde diye düşünüyorum.
Aslında çok büyük bir tehlike bekliyor bizi.
Evet.
Ee, neden çok büyük bir tehlike diyorum? Koronadan daha tehlikeli bir şey bu. Çünkü çocuklar, siz kendi çocukluğunuzu düşünün, bizim çocukluğumuzu düşünelim. Biz hep sokaktaydık, hep hareket halindeydik.
Hı hı, evet.
Şu anki çocuklar masa başında tabletle oynuyor.
Hep bilgisayar.
Ben görüyorum çocuklar böyle motomot e, masa başında ve tabletle ve hepsinin şu postürü oluşmuş.
Evet.
Hepsinde kamburluk var, hepsinde obezite sorunu var. Ve bu çocuklar otuz yaşına, kırk yaşına geldiklerinde çok sağlıksız bir nesil ortaya çıkacak. Bunu şimdiden tedbirini almamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Kimse bir bahane üretmemeli. Yani evdeyim işte, spor salonuna gidemiyorum diye evde oturduğumuz yerde hiçbir şey yapmasak, ayakta yürüyormuş gibi yapsak bile yirmi dakika boyunca bir müzik açıp, yani olduğunuz yerde hani seksek yapar.
Hı. Hı hı. Videoları var aslında böyle YouTube'da falan ben görüyorum. Bir sürü arkadaşım yaptı aslında.
Evet evet. Her, yani evde olduğunuz yerde adım atar gibi e, onu bile yapabilirsiniz. Yani bir alana bile ihtiyacınız yok. İşte bir iki squat yaparsınız. Bir de insanların egzersiz yapmamasının en büyük sebebi şu. Biz geçenlerde bir derste öğrendim. Beyin enerjiyi çok seviyor.
Hı hı.
Mesela şişman bir insanda bile beyin enerjiyi koruyabiliyor. Ben enerjiyi dağıtmam diyor.
Hı hı.
Bunun sebebi hareketsizlik.
Hı hı.
Kişiler hareketsiz olduğu için ve sağlıksız beslendiği için enerji vücudun periferine, yani diğer yerlere dağılıyor. Beyin de bunu kendine almak istiyor ve size şunu telkin ediyor beyin.
Hı.
Hayır, egzersiz yapamazsın, yorgunsun.
Hı.
Hayır, bu enerji bana lazım.
Hı.
Ve özellikle dikkat edin, obez olup da ya da böyle şişman olup da kilo problemi olup da egzersiz yapmayan kişilerin size söylediği hep şudur. Ya kendimi hiç iyi hissetmiyorum, halim yok.
Evet doğru. Evet.
Aslında var. O vücutta enerjinin kralı var yani.
Hı. Ha.
O sabaha kadar spor yapsa bir şey olmaz.
Açığa çıkmak istiyor, anladım.
Evet, ama beyin onu tutuyor. Bunu tutmasının sebebi de düzensiz yaşam, düzensiz beslenme, sağlıksız gıdalar maalesef.
Hı.
İnsan doğasında normalde yastıksız yatabilir.
Hah, tamam, okey.
Yani yastıksız yatmak anormal bir durum değil sizin için, e, kimse için.
Süper.
Ama yastıksız yattığımızda eğer ağrımız oluyorsa o zaman sıkıntı.
Ne olmuyor hiç.
E, nasıl yastıkta yatmalıyız diyebiliriz burada?
Tamam, o soru sorayım.
Kesinlikle yüksek ve sert olmayacak.
Hı, tamam, okey.
Ama işte reflüsü vardır, mecbur başını yükseltmek zorunda, ona bir şey diyemem ama yüksek ve sert yastık kesinlikle boyun ağrısı nedeni.
Hı hı.
Ama asıl en önemlisi ne biliyor musunuz?
Yatak.
Yüzüstü yatmak.
Ha, öyle mi?
Yüzüstü yatanlar kesin fıtık hastası olur yani. Hiç kaçarları yok yani.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü yüzüstü yatanlarda direkt bakın omurga yüzüstü yattığımızı düşünelim. Şu an yüzüstü yattığını düşünelim.
Evet.
Bakın.
Düzeli, düzleşiyor mu?
Bakın. Normalde böyle baskısız duruyor.
Çünkü kafamda yastığın üstünde öyle mi hayal ediyorum?
Evet.
Tamam.
Baskısız duruyor. Bakın şimdi. Yüzüstü yattım. Hop.
Diskte baskıncı, basıncı arttırdım. Omurgayı zorluyorum şu an patlamaya, diskleri patlamaya zorluyorum. Belim de zorlanıyor. Yüzüstü illa yatmak istiyorsanız karnınızın altına bir yastık almalısınız.
Hı, teşekkür ederiz.
Belinizi zorlamamak için.
Tamam.
E, boynunuzun altına da hiçbir şey koymadan böyle ince bir yastıkla yatabilirsiniz.
Tamam. Karnımızı yukarı doğru yükseltip tamam.
Evet, karnımızın altına yastık koymazsak belde basınç artar ve bel fıtığı olabiliriz.
Yan yatmak falan öyle şeylere bir şey söylemiyorsunuz.
Yan yatmak sağlıklıdır, en güzelidir.
Öyle mi?
Tabii.
Ya o, öyle yatarken e, bacak arasına yastık falan öyle şey.
Bacak arasına yastık koyarsak tabii binen yük iyice azalır.
Heh.